Merhaba arkadaşlar, ben sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Microsoft Teams ikonunu kolayca nasıl geri getirebiliriz? Bunu izah etmeye çalışacağım. Şu sol altta gördüğünüz Microsoft Teams ikonum aniden bu şekilde beyaz hale geldi. Tabii benim sağ tuşumda gördüğünüz gibi simge ön belleğini yenile özelliği var fakat bu işe yaramamaktadır. İşin garibi şu beyaz ikona tıkladığımda Microsoft Teams açılıyor. Yani herhangi bir sorun yok. Tabii bendeki bu sorunlar özellikle Microsoft'un Windows'a yapay zekayı entegre etmesinden sonra oluşmaya başladı. Haftada iki üç hata kendi kendine oluşup üç dört gün sonra bazıları kendi kendine düzelmektedir. Yani sanki işletim sisteminin kontrolü bende değilmiş gibi bir hava var. Her neyse, konumuza dönecek olursak, sizde de Microsoft Teams ikonu aniden beyaz hale geldiyse klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına tıklayın. Bakın arkadaşlar, şu kodu YouTube videosunun altında paylaşacağım. Bu kodu çalıştıra yazdıktan sonra tamam butonuna tıklayın. Yeni açılacak olan pencerede görüyorsunuz uygulamalar yani application klasörüdür bu. En dip kısma inin. Burada Microsoft Teams ikonuna sağ tıklayın. Ardından kısa yol oluştur özelliğini seçin. Windows burada kısa yol oluşturamıyor. Bunun yerine kısa yolun masa üstüne yerleştirilmesini ister misiniz dedi. Zaten isteğimiz bu. Evet dedim. Şimdi arkadaşlar bu beyaz ikonu hadi şu şekilde yapalım. Bunu silelim ve yeniden adlandır deyip eski haline geri alalım. Tabi bu da ileride kendi kendine beyaz hale gelir mi bilemiyorum. Gelirse bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.